Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız Ford Courier. Ford Courier aracımız bayiden sıfır geldi arkadaşlar. Aracımıza boya koruma uyguladık. Onun haricinde gördüğünüz gibi ön panjur kromlarımız, yan basamaklarımız, LLumar cam filmimiz ve aynı zamanda gördüğünüz gibi arka koruma da uyguladık aracımıza. Aracımızı dış etkenlerden korumak için gördüğünüz gibi aracımıza komple boya koruma uyguladık. Birlik Oto'yu takipte kalın arkadaşlar. Herkese hayırlı işler.